Şimdi burada şampuan var.
Çay söyleyeyim mi?
Klorak var, deterjan var.
Şöyle yapıyor bak, ben açayım sana. Böyle hop doluyor. Gördün mü? Sonra böyle çıkarıyor bunu orada.
Orada şeye dikkat edin çocuklar.
Gel.
Bunlarından bir tanesi asit. Dikkat edin.
Asit ha?
Evet. Tuz ruhu. Dikkat edin. Üstünüz, yani elinizle temas etmesin diye. Yani ölçüm aleti yok, hiçbir şey yok. Göz kararı.
Eldiven vereyim mi durum sana?
Bunlarla kullanıyorlar. Burada da 3-4 malzemeyi karıştırıp toz deterjan yapıyorlar.
Bu da şey, çamaşır deterjanı.
Çamaşır deterjanı. Şampuanı şimdi sakladılar deyince etiketleri biz fotoğraflarını çektik de. Bak etiketlerini gene saklamışlar. Biz gerçi çektik çekimlerini şurada.
Nerede yapmıştık biz onu?
Şampuan üretmiyorsunlar ama şurada gördüm. Şampuanlar aynı etiket. Ben yapmadım diyor bunları.
Bunu ben alayım, ben şey yap.
Dışarıdan aldım diyor. Yapıyorsunuz diyorum. Yani ölçeğini neye göre kullanıyorsunuz? Ölçek olarak maşrapa kullanıyorsunuz. Yan merdiven altı, imalathane dediğimiz yerler.
Bu eldiven sizin mi? Sizin eldiven mi bu?
Anlamadım.
Eldiven.
Bunlar direkt vücuda temas eden şeyler. Yani şampuan üretiminin normalde olmaması gerekiyor ya da oldu mu da bunun tamamen izin olması gerekiyor. O yüzden doktor çağırdık bize zaten. Onlar tuz ruhu. Var. Nasıl kullanılır bilmiyoruz işte. Yani bunları şimdi Grup Sağlık Başkanlığı'ndan bir yetkili geldiği zaman değerlendirecek. Biz de ona göre karar vereceğiz.
Ayar için.
Nasıl?
Beyaz diyor.
Ha.
Beyaz.
Gel bir test yapsana.
Buralara dolduruyorsun. Yapsana test nasıl oluyor?
Ya abi kesinlikle olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Ha, yeni doldurduğun zaman bakacaksın ayar.
Müdürüm orada bekliyorlarmış adam.
Evet.
Şeyde sağlık başkanı.
Valla alın ya da direkt mühürleyin. Bize vereceği karara göre biz onu uygulayacağız. İkinci baskın pazarda aldık biz Tamam.
Yok ya. Yok
He? Şey sistem.
Ayarlı yapıyor.
Ayarlı sistem. Yani uygun gibi maşrapayla doldurmuyor. Böyle imalathanelerde yer tamamen fayans.
Tamam.
Duvar. Tamam, yolu kapatmasınlar. Önden gitsinler.
İleriye uygun bir yere alsın, uygun bir yere.
Batu abi ileri.
Sen de bir tane tutarmış gibi yapalım.
Şöyle dolduruyor buraya.
Bu
Onu yazıyorlar.
arabayı alın dedim ileri yaptı. Yol kapanır mı böyle?
Yok kapaklar.
Böyle yol kapanmaz.
Ya bunlardan yapıştırıyorlar.
Bir de şey var ne? Ha şey mi bu?
Tamam.
İnceleyin ona göre hareket edelim.
Burası zaten sizde ruhsat falan yok değil mi?
Yok.
Tamam.
Hiçbir şey yok.
Sahipleri nerede bunun? Yok mu kimse? Şu ruhsatınız falan yok. Herhangi bir yerde aldığınız bir izin belgeniz yok değil mi?
Sadece vergi var.
Vergi olmaz. Vergi olmaz.
Tamam.
Şimdi biz bunları hepsini şey yapacağız, sayacağız. Arkadaşlar 7/20'ye de alacağız. Tamam, yapılan bütün ürünleri biz tutanak tutacağız. O 7/20'deki ürünlerin sayısını belirtin, siz bize söyleyin, tutanağı işleyeceğiz. Ondan sonra bunları imha edilmek üzere sizin temizlik işlerine göndereceğiz.
Beşikçi.
Abi sen...
Bir daha böyle bir şey yapma.
Hı.
Tamam mı? Yasak bu.
Bizim Sağlık Kulüp Başkanı.
Yasal mevzuat içinde hareket etmen lazım. İzni almadan bir de, tamam mı?
Torba Sağlık var ya.
Birader bakanlığa da gönderelim.
Bir önce belediyeden izin alacaksın. Sonra Sağlık Bakanlığı'ndan izin alacaksın. Bu şartlarda çalışabilirsin.
Sağlık Kulüp Başkanı
Anladım.
Onun dışında çalışamazsın.
Ben de muhasebeci sordu.
Ticaret Bakanı onlara devredildi. Abi
Emin abi muhasebeci.
Ha.
Aradım diyor şey vergi aç.
Şimdi babam şunu işte bir şey
Olmaz, olmaz.
Geldiği zaman öyle
çıkaracağım bunları.
Olmaz öyle bir şey.
bana dedi. O yüzden iş başladım.
Olur mu öyle şey?
Sağlık
Öyle.
Bunlar
Olmaz.
hastalarımız var
izine tabi olan ürünler.
Dostum.
Onlara
İzin
Bunlar hepsi
devredildi.
almadan satılmaz bunlar.
yasal izne tabi ürünler.
Abi bilmiyorum.
Yapılmaz da.
Ben de muhasebeci sordum.
Tamam abi. İşte öğreniyor.
Deterjan var var.
Yok mu vergi levha?
Yok şimdi.
Yanında yok.
Bir dakika, ne kadar malzeme çıkar buradan?
Muhasebeci verdik bana.
2 ton çıkar mı?
Ne abi?
Ne kadar?
Malzeme.
2 ton malzeme var mı burada? 2 ton.
Efendim tekrar. Baskında.